İnternet medyasının bu kadar yoğun olduğu bir çağda hükümet tarafından RTÜK üzerinden işte internet medya yasası yayınlarının kontrolüyle ilgili bir şeyler çıkartıldı. Öyle dediler ki ya internetten siz yayın yapıyorsanız, televizyon yapıyorsanız, bilmem ne yapıyorsanız bizden lisans alacaksınız, yüz elli iki yüz bin lira para vereceksiniz.
Evet. Evet.
Peki Anadolu'da imkanı olmayan insanlar bu paraları nasıl bu lisansları verip de sizin yasanızın içine girecekler?
Ya ne lisansı ya? Allah aşkına çok daha geniş düşünmemiz lazım.
Evet.
Şimdi insanların oturdukları yerden, garajlarından üç beş arkadaşlarıyla buluşarak ailelerinden buldukları paralarla milyonlar, milyarlarca dolar değerlemeli şirketlere yürüyebildikleri dünyada siz bir de o insanları bas-, bastırırsanız bana para ver, aman para ver falan, böyle bir şey olamaz.
Evet.
Biz zaten kendi alanımızda girişimciliğin önünü açmak için ayrı bir şirket türü kuracağız.
Evet.
Ayrı bir şirket türü. Çünkü siz yeni kurulan şirkete gel kardeşim K D V'n nerede, muhtasarın nerede, S G K'n nerede, o nerede, bu nerede diye soramazsınız. Sonra biliyorsunuz Türkiye'de şirketleri kapatmak da çok zor. Bir senede kapatması sürüyor.
Doğrudur.
Erken aşama şirket kuran insanların rahat bir şekilde şirketi kurup rahat bir şekilde şirketi kapatabilmesi lazım.
Evet.
Bunların hukuki sorumluluklarının, vergi sorumluluklarının da çok basit olması lazım.
Evet.
Biz ancak bu şekilde girişimcinin önünü açarız.
Evet.
Siz girişimcinin kafasına basarsanız böyle, siz internet medyasından örnek verdiniz.
Evet.
Bunu çok çeşitli alanlara yapmaya açmak mümkün. Hadi bakalım sen kazanmadığın paranın vergisini ver.
Evet.
Hadi bakalım lisans ücreti ver. Hadi bakalım ilave para ver. Siz bu insanları böyle bastırırsanız girişimcilik falan çıkmaz.
Evet.
Şimdi bakın Türkiye'de bir helva yapılacaksa, yani bir önümüze bir yemek gelecekse o helvayı karacak olan girişimci. Yani tabii ki o helvanın finans boyutu var, değil mi?
Evet.
Şekeri finans, değil mi?
Evet.
Bir unu var, o kaliteli nitelikli insan kaynağı, değil mi?
Evet. Evet. Evet.
Ee, en önemlisi hukuk devleti. Bütün bunları karıştıracak olan, buradan bir helva yapacak olan kişi girişimci. Siz girişimcinin elini kolunu bağlarsanız Türkiye'de ekonomik kalkınma olmaz.
Evet. Evet.
O yüzden bizim ekonomik programımız, Ali Ufuk Bey de birazcık değindi, üç tane sütun üstünde yükseliyor.
Evet. Evet.
Bir, güçlü.
Evet.
Güçlü bir kalkınma, güçlü bir ekonomik büyüme. İki, sürdürülebilir. Bu sene yüzde beş büyüdüm, ertesi sene yüzde sıfır büyüdüm, ondan sonraki sene yüzde iki büyüdüm, ondan sonraki sene yüzde bir küçüldüm. Böyle bir şey olmaz. Bu böyle bir kalp krizi geçiren insanın elektrosu gibi olur yani, o iyi olmaz.
Evet. Evet.
Üçüncüsü de kapsayıcı.
Evet.
Yani sadece zenginler, sadece falanca şehirde yaşayanlar, sadece filanca sektörde çalışanlar. Böyle bir şey olamaz.
Evet.
Siz Türkiye'de bir topyekün kalkınmayı sağlamanız lazım. Kapsayıcı olması lazım ki o aynı zamanda sürdürülebilir ve güçlü olsun. Yani bu sac ayağı, biz programı yazarken de bunu çok üzerinde durmuştuk.
Evet.
Bu sac ayağı aslında birbirini besliyor. Yaptığımız her şey de aslında birazcık buna matuf.
Evet.